Evet efendim merhabalar.
Merhaba, merhaba. İyi günler.
Ee, sağ olun. Ee, son zamanlarda Denizli'ye e, güzel yatırımlar yapmaya başladınız.
Evet.
Hem e, hayır e, anlamında da çok önemli. Aynı zamanda Denizli'nin de girişine bir güzellik kattı yaptığınız okullar.
Evet.
Sayın Başbakan da geçen hafta gelip açılışını yaptılar.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Benim çocukluğumdan beri hevesim vardı böyle okul yapmaya, okul şey. Nasip ilkokulla başladı. Dört sene evvel bir ilkokul yaptık Bereketler'de. otuz iki derslik dört sınıfta anaokulu var. otuz altı derslik ilk, ilkokul yaptık. Orada bin altı yüz talebemiz var şimdi. Evlat diyorum ben onlara. bin altı yüz. iki bin altı yüzde Enstitü Meslek Lisesi'nde var. bin sekiz yüzde İmam Hatip'te olacak. altı bin küsur kişi evlatım oldu. Ben çok memnunum. Geç kalmışız biraz o işlerde. Şimdi gittiğim zaman okula elimi öpüyorlar, bilmem ne yapıyor. Çocuklar hoşuma gidiyor. İnsan çalıştırmaktan çok hoşlanırdım. Ben peder rahatsızlandı. kırk bir yaşında vefat etti. Vefat etmezden evvel ben asker dedim. Bir pamuk çırçır fabrikası yapıldı elli bir yılında. Ben daha on beş on altı yaşındaydım. Fabrikanın başını benim geç oğlum dediler. Geçtim. Hiç bilmediğim bir mesleğe pamuk işinin alım satımı hep benden sorulurdu. yüz yirmi kişi kadın çalışırdı fabrikamda. O tarihten beri ben insan çalıştırmayı çok severdim. Yem fabrikası yaparken çok uğraştım yalnız. O zaman Odalar Birliği Genel Sekreteri Necmettin Erbakan'dı, Allah rahmet eylesin. Bir Turgut Özal vardı, onu rahmet eylesin. Devlet Planlama Müsteşarıydı. Devlet Planlama Müsteşarıydı Turgut Özal. Ondan randevu istedim ben Tarım Kredi Kooperatiflerinden. Yem fabrikası yapmak için. Benim omzumu okşadı. Senin gibi gençlerin bu memlekete ihtiyacı var dedi. Yatırım yapmaya dedi. Ne düşünüyorsun dedi. Ben o zaman demir çelik dedim. Metis'in küçüğünü yapalım dedim. O iş senin boyun açar dedi. Ne kadar paran vardı? Geçmiş gün şu kadar param vardı. O iş boşu kaçar dedi. Sen dedi Deniz milletvekilleri bir yem fabrikası yap. Git onlardan ortak ol. Ben onlardan ortak falan olmam dedim. Ben yem fabrikalarını bir göreyim dedim. İstiklal Devleti'nin fabrikası vardı. Ona gittim, beğenmedim. Oradan Konya'ya gittim. Konya Devleti'nin fabrikası, onu da beğenmedim. Oradan Tarsus'a geldim İzmir'e. Onu da beğenmedim. En nihayet kendim bilmediğim halde fabrika kurdum. Yarı otomatik. Saat on ton işleyen. altmış dokuz senesinde on gün mü on beş gün mü çalıştık. yetmişte başladık.
Yem hiç satamadığım günler oldu. Hiç. Bir kilo satamadığım günler oldu. Fabrikada yem bana bakıyor, ben yem bakıyorum. Olmadı. Geceleri kendim her gün köy köy, şehir şehir gezmeye başladım. O zaman adam da yoktu. Ziraat mühendisi falan. Bir teknisyen vardı fabrikada. Ziraat teknisyeni. Benim arkadaşım da. Onu getirdim. Yemlerin formülü falan. O zaman hesap makinesi yok, bir şey yok. Yani golla fasitler vardı. Onlar formül yaptı diye uğraşıyor. Şimdi bilgisayar veriyorsun, bilgisayar ne kullanacağını söylüyor. Şimdi işler çok basitleşti. Rutubet ölçecek cihaz yoktu. Allah rahmet eylesin, Turan Bey seksen yılında öldü. Önlerine ve şöyle masa üstünde cam vardı. Camın üstüne mısır atardı. Mısır'ın kaç rutubet olduğunu kalkmasından bilirdi. Ama yüzde bir, yüzde iki şaşırırdı. Diyelim on altı verirdi, on yedi, on sekiz çıkardı. Böyle böyleydi yani, hiçbir şey yoktu. altmış dokuz yetmiş yıllarında. Şimdi Türkiye çok değişti ama Avrupa'ya göre çok gerideyiz hala. Çok. Hele ben toplu taşımacılık denen şey hiç Türkiye'de yok, hala yok. İstanbul'da bile yok. İstanbul metro yeni yeni başladı. Avrupa'da falan yüz sene, yüz on sene olmuş metrolar yapılalı. Bir caddeleri var, uçağa olacak. Korkunç. Komünist ülkeler bile öyle. Bizim buralarda ne cadde var ne şey. Allah'ın Menderes Vatan Caddesi'ni açacağı zaman ne olacak bu dediler. Bu yollar size dar gelecek arkadaşlar, dar gelecek dedi. Bu Selçuk'tan Aydın yolunu açarken de ben İzmir'deydim. Araba bindim, Selçuk'a geldim. Menderes geliyor dediler. beş altı evi kesildi o gün. Yerinde elli bir veya elli iki yılındaydı. Bu yollar artık siz dar gelecek, dar gelecek. sekiz metrelik yol açılan. Şimdi bir otoban var. İki tane gidiş geliş yolu var. Türkiye çok gelişti ama Avrupa çok gelişmiş. Komünist ülkeler bile bizden çok ileride. Metro. Her yer metro. Metrosuz vilayet yok Avrupa'da. Şimdi bugün yine İmam Hatip Lisesi'ndeydim sabah. İlk bir iki dershane baktık, sınıfa girdik, baktık. Çocuklar çok iyi canım. Şimdi bin, bin altı yüz kişi İmam Hatip'te talebe varmış. Bunun aşağı yukarı kız talebesi erkeklerden biraz fazlaymış. Ne kadar fazla olduğunu bilmiyorum. Mesela sekiz bin beş yüz, yedi bin beş yüz erkek, sekiz bin beş yüzlük kız varmış talebe. Şimdi o gün Nihat Bey söylemiş. Nihat Bey benim çok severim. Çok. Bugün yine konuştuk. Belki öğleden sonra dörtlü beşli Nihat Bey seni ziyarete geleceğim dedi. Buyurun dedim ben. Nihat Bey halbuki denizi, deniz yapan Nihat Bey'dir. Çok emeği vardır. Hala denizle uğraşıyor.
O bana dedi, belediye dedi, bir site gibi bir şey yapacak dedi. Dört tane de okul var içinde, yüzme havuzu var bilmem ne. Sen biraz yardım et dedi. Başbakan söylemiş. Başbakan dedi ki yap ver onu dedi. E, yapayım dedim ben. on milyon lira imza ettirdiler o gün. on milyar lira eski parayla. Yaparım okulunu olacak. Allah bereket versin. Kazanıyoruz. Kazandığımız bir kısmını da oraya veriyoruz.
Ne güzel.
İmam Hatip'i bizi Nihat Bey istedi. Başbakan hatta ben İmam Hatip mezunuyum dedi. Bu, bu sanayi meslek lisesinin açılışında o gün söz aldılar zaten bunun İmam Hatip Lisesi yapılacağını.
Evet.
Ben yapmayı istiyorum dedim. Hanım yapsın dediler. İyi hanım yapsın dedim ben. Hanım üzerine yapalım dedim. Çünkü biz dört sene evvel bir ilkokul yaptık. Biliyor musunuz bilmem Bereketler'de. otuz altı ders, dört tane sınıfa otuz altı kırk derslik oluyor hepsi. Orayı yaptık. O da muazzamdır. Onun karşısından bu sanayi meslek lisesini yaptık. Bu plan biraz daha büyüktür ilkokuldan. Sonra bu açılırken dediler bir tane daha yapıver. İmam Hatip Lisesi dediler. Onu da hanım üzerine yaptık. Şimdi hepsi altı bin beş yüze yakın talebemiz oldu. Evladımız diyorum ben onlara. Hepsi okusun. Ben babamın hastalığı dolayısıyla liseden terk ettim. Lise birden terk ettim okula.
Evet.
on altı yaşında iş hayatına atıldım. on altı yaşında. Günde yirmi saat çalıştım oldu benim. yirmi saat. İstanbul'a giderdim yem satmak için. İstanbul kadar yem verirdik. O zaman kamyonlar küçük. sekiz ton yem getirdi İstanbul. sekiz ton. Şimdi yirmi beş yirmi altı ton yem gidiyor. O zaman ne köprü var, ne bir şey var, hiçbir şey yok. Üsküdar'da bir zaman beklerdik. Karşıya geçersin, Üsküdar'dan karşıya geçersin. O Kabataş'ta beklersin veya Sirkeci'den binersin, orada beklersin. Çok şeydi. O zaman profesörler bir hayret ettim ben. Köprü hayır, köprü hayır diye beyanat verdiler. Bütün profesörler. yetmiş senesinde. yetmiş dörtte açıldı o köprü. İlk köprü yetmiş dörtte açıldı biliyorum. Hatta ilk gittiğimde köprüden ben çok hoşuma gitti. üç dört defa döndüm döndüm geldim geri geçtim. Döndüm döndüm geldim geri geçtim. Arabayı kendim kullanıyordum o zaman. Şoför yok, kimse yok. Ne güç kuvvet varmış derim. Hala hayret derim. İstanbul'a giderdim, genç buradan çıkardım. Oraya giderdim İstanbul'u. İstanbul'da Üsküdar'da falan arabanın anahtarını veririm değnekçiye. Değnekçi yanlışlara verir benim arabamı. Ben giderim bir lokanta geniş içerim. Oradan İstanbul'a geçerim. İstanbul'da işimi bitiririm. Akşamüstü gene Kabataş'ı veya Sirkeci girerim. Sirkeci'den bir taksi tutarım. Boğaz'a giderim. Oradan çıkarım.
Evet.
Ta Dinar'a kadar gelirim kendim. Mazotum, benzinim tam olsa Dinar'da bir simitle bir çay içerim.
Evet.
Oradan fabrikaya giderim. Hiç uyumadan fabrikaya giderim. Ne güç kuvvet varmış derim ha.
yirmi saat, yirmi dört saat mesai.
yirmi dört saat.
Ee, şimdi e,
Ne güç kuvvet varmış derim. Zeybekçi dedim.
Sizi gönderdik ama dedim, Denizli'de bana geliyor dedim. Neden bu bakan olmadı diye dedim. Başbakandan bakanlık istedim Zeybek için. Onun zamanı var, yapacağız dedi inşallah dedi. İşte bu, bu konuştuğum.
Evet.
Fabrikayı belki kaldıracağız bu şehir içinde kaldı diye. Onu çevre yolundan bir yer arıyoruz. Fakat burası çok zor taşımak ama taşıyacağız. Buraya ben aldığım zaman yüz otuz lira, yüz otuz bin lira ne aldım? Millet ne yapacak Orhan buraya dediler. altmış yedide mi altmış altıda mı ne aldım ben buraya? Burası tepelik bir şeydi. Burayı ben düzelttim böyle filan. Yukarıda düzelttim. Şimdi altmış altı dönüm yerim var burada. beş bin metrekaresine belediye aldı bu defa.
Sanırım gitmek istemezsiniz.
Hiçbir kuruş talep etmedim. Hiç bir kuruş talep etmedim. Hem buradan aldı beş altı metre, hem oradan aldı. Orada kantar biraz vardı. Kantar biraz falan yıktık. Kantara iler aldık şimdi. Şimdi biz yem fabrikasına yedi vilayetli bir yem fabrikamız var şimdi. İzmir'de iki tane. Burası ilk fabrikada yapıldı. İki tane İzmir'de yapıldı. Üç. Bir tane Mersin'de yapıldı. Dört. Bir tane Samsun'da yapıldı. Beş. Bir tane Polat yapıldı. Altı. Sekiz tane olacak. Bir tane Biga'da var. Yedi. Sekiz tane olacak. Birini unuttum galiba. Belki yem fabrikası bir tane de Antalya yapacaklar. Şöyle ki deniz kıyısını yapmalarının sebebi evlatlarım bakıyor şimdi işe. Ben ikisiyle alakadar olmuyorum ama yine tabii benden fikir alıyorlar. Ekseri ham madde şimdi Amerika'dan geliyordu. Onu da hükümet biraz mani oldu diye bilmiyorum. Ne ona kadar mani olacak. Vapurla geliyor mallar. Şimdi İzmir'e gelen mal buraya gelmesi için bir on on iki lira, on beş lira nakliye veriyorsun.
Limanlara yakın olmanız lazım.
Limanlara yakın oluyor. İhracat olursa ileride ihracat limanlardan daha kolay oluyor. O bakımdan hep böyle sahile yakın yerlerde yapılıyor.
Evet, sahile yakın.
Bir ara ben M D F diye bir şey var. Onun için Avrupa'ya gittim. Birçok fabrikaları gezdim. Muazzam bir tesis o da. Yapamadık, nasip olmadı. Şöyle ki altı yüz ton günde odun lazımdı. Deniz kıyısını yapmak lazımdı. Ben deniz kıyısını nereden gideyim dedim. Denizli olmaz dedi. Denizli şimdi M D F'yi bir arkadaş yapacakmış duyduğum göre ya. Organizden yer arıyormuş diye duydum. Çardak'tan. M D F çok iyi bir işti. Muazzam. Avrupa'da fabrika muazzamdı. İyi günler. Sağ olun, var olun.